Arkadaşlar, bugün size uzaktan kumandalı arabayla nasıl desem kaydırmayı göstereceğim. Sıfır çizmeyi. İlk olarak 4 tane lastiğimizden arkaları çıkartıyoruz. Önler kalıyor. Hıp hızlıca yükselip, yani hızlıca gaz verip şey yapmamız lazım. Tekeri döndürmemiz lazım. Şimdi onu harekete geçireceğiz. Şöyle bir hızlanmak için mesafe ayarlayayım. Siz de görün şöyle arabayı hafiften. Yani. Oo. İlk defa yapıyorum. İlk defa. Ağzımda da şey var. Hadi bir daha. Ya da arkadaşlar arabanız pilli değil de şarjlıysa tekeri döndürüp diye direkt gazı verdiğinizde kaydırabilirsiniz. Şimdi onu yapacağız. Tabii ben yapamıyorum. Nerede lan? Bir kurtarayım. Kurtarayım. Tabii oradan çıkartırdım da lastikler yok ya. Tabii ki. Bu arada Your Name GG yazıp arkadaşımın kanalına abone olursanız beni mutlu edersiniz. Arkadaşım niye şey yapıyor? Adı da Hak'ta. 11 yaşında, size yalan söylemesin de bana yalan söylüyor. Gelin. Bu kadar arkadaşlar. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Minecraft serimiz çok yakında. Eğer 10 aboneye geçersem, yani 10 aboneye gelirsem Minecraft serisi çekeceğim. 1.8 sürümü. Yalnız oynamak isteyen arkadaşlarınız varsa benim internetim yok. İsterlerse alabilirim. Görüşmek üzere.